Merhabalar, merhabalar. Şimdi hemen yüz videoya geçiyorum efendim. Kanala bugün e, Skibi'den, e, Monster Up'tan video gelecek. E, şunu söyleyeceğim, bugün yayın olmayabilir efendim. Yorgunum çünkü akşama doğru yine bir kontrol ederim. Şimdi yan kanala oyun videosunu ayarlıyorum. Yan kanalın linkini de aşağı bırakırım. Unutmazsam. E, oyun oyun kanalı. Orada sadece oyun var. Bu ana kanala da bu videoyu çıkartıyorum. E, videoya başlamadan önce beğenmeyi, abone olmayı ve abone olduktan sonra oradaki çandan tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü çoğu arkadaş diyor ki abi bize bildirimler gelmiyor. Gelse bile çok geç geliyor. Niye? Diyorlar. Muhtemelen e, bıdıkları açmayı unutuyorlar. Muhtemelen ondan. Bıdıkları açmayı unuttukları için öyle oluyor. Ballarım, haberiniz olsun. E, dedikten sonra şöyle ışığı açayım. Ha, öpüyorum, seviyorum. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyoruz. üç dakikalık bir video. Kendimi şöyle sol alta aldım. Buyursunlar. Aha şu, o, şurada kalmıştı. Evet. E, şöyle sesi kısayım. Only true fans active e, ha. Sadece gerçek e, şeyler e, altyazılar etkinleştirilebilir diyor. Tamam. E, şunu öldürmüştük. En son bu vardı. Oh shit. S C P. What the fuck? Oh. Hepinizi yok edeceğim. Sizin çabalarınız boşuna. Oh shit. Oh. What the fuck? Aa, bu kazanmış. Oh. Oh. Şu yeni ama bu ölmüyor. Duman miyavlama. Duman bu arada. Oh, oh, oh shit. Tamam gel kızım. Dur lan. Oh, fuck. Oh, siktir. Güçlü bıdık. Oh. Ah. Kızım hayır, klavye olmaz, klavye olmaz. Hazırım. Gözünü söktü.
Eyvah. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Parça pinçik olmuş. Aa, cicikleri sevdim. Oh. <laughs> Fuck. Niye ulaşabileceğim menzilde duruyorsun? Oh. Ah. S C P yakalandı. Aa. <laughs> İlginç. Garip, garip, oldukça garip, oldukça garip. Bunu bu, bu burada mıydı? Bu sonradan mı eklendi acaba? Bu burada mıydı, değil miydi? Orayı tam hatırlayamadım ama hani konu bu. Burayı da resim olarak alırım muhtemelen. Konu bu. Evet, siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Dumanlı biz bunu beğendik. Değil mi benim sarı gözlü ceylanım? Ceylan sarı olur mu bilmiyorum ama. Tamam kuzum. Teşekkür ederiz. Ee, öpüyorum, seviyorum. Bu videoyu şimdi size yetiştireceğim. Dediğim gibi yayın olmayabilir. Hani yorgunum arkadaşlar. Gerçekten yorgunum. Ee, bir duşum, daha yemek bile yemedim. Duş aldım. Geldim, videoyu hazırladım size. Şimdi bunu yayınlayacağım. Öpüyorum, seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.